İlk günkü heyecan hala içimde farklı. Bu öyle bir aşk ki tarifi bende saklı. Gönlüme doğan güneş sensin, şu ruhuma eş sen benim en değerlim,
Bir kalp bir kere sever.
Hayata bir kere geliyorum diye onu yanlış bir adama aşık olarak harcamak istemiyorum.
dünyadaki cennetimsin. Gönlüme doğan güneş sensin, şu
Hem ayrıca
Çiğdem bu işin neresinde?
ruhuma eş sen benim en değerlim, dünyadaki
ben resmi bir evrak istiyorum senden poliste çalıştığıma dair.
Bazı şeyler kısmetin ötesindedir.
cennetimsin.
Adam mafya, psikopat, deli. Ama bir an geliyor öyle bir şey yapıyor ki. Eşref Tek, ilham verici bir adamsın. Ne diyeceğimi bilemiyorum inan. Bunun benim için anlamını bilemezsin.
Teşekkür yeterli.
Bence teşekkür yeterli olmaz.
Sadece sevgili değil, sen en yakın sırdaşım.
Kadir'i de kara kaplı defteri de bulduk. Nusret'in evindeler. Ne diyorsun?
Hayatın zorlu yolunda benim tek yoldaşım. Gönlüme doğan güneş sensin, şu ruhuma eş sen benim en değerlim, dünyadaki cennetimsin.